Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Boğa burcunun açılımını yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Boğa ise bu video sizler içindir. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Videoya hype yaparak da videonun öne çıkmasına katkıda bulunabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar, lenoratarotastro Instagram adresimden mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Güzel pozitif enerjileri üzerinize çekebilmek için yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları, emojiler bırakabilirsiniz. Evet. Bakalım şimdi neler gelecek sizlere Boğa burcu. Bilinçaltınızdaki korkular bu dönem e, ağırlıkta ve baskın olabilir. Bu bilinçaltı korkularıyla baş etmek için uğraşıp çeşitli e, çabalarınız olabilir arkadaşlar. Bunlardan arınmak ve kurtulabilmek adına. Karanlık yanlarınızla sınanabilirsiniz. E, yani sizin böyle zaafınızın olduğu, zayıf olduğunuz, böyle karanlık yanlarınızla, kötü alışkanlıklarınızla mesela bunlarla sınanabilirsiniz bu dönem. Ee, içinizde bastırılmış bir intikam duygusu olabilir. Size e, karşı bir haksızlıkta bulunmuş, sizi üzmüş, kırmış, canınızı sıkmış birine karşı böyle bir mevzu olabilir. Ee, ve gizliden gizliye de arzu ve istekler içerisinde olabilirsiniz Boğa burcu. Bir konuyla ilgili pişmanlık durumu var sanki. Pişman olduğunuzu görüyorum. Evet. Bu pişman olma, pişmanlık duyma, belki geçmişte kalmış, belki mazide kalmış, belki çok daha yeni olmuş bir olayla ilgili bir pişmanlığınız olabilir arkadaşlar. Yani bu herhangi bir şeyle alakalı olabilir. Biriyle ilgili de olabilir, bir şeyle ilgili, bir mevzuyla ilgili de olabilir. Kendi hayatınızla alakalı vermiş olduğunuz, geçmişte vermiş olduğunuz bir karardan ötürü bile olabilir. Örnek verelim. İşte neden ben bu bölüme gittim ki? Bu bölüme gitse, gideceğime işte şu bölümü okusaydım daha iyiydi gibi mesela. Basit bir örnek. Ama sanki e, pişman olacağınız bazı durumlar e, ön plana çıkabilirmiş gibi görünüyor. Evet, e, hayatınızdaki belirsiz kalmış durumlar canınızı sıkabilir. E, geleceğe yönelik daha net kararlar yapamıyor oluşunuz, yani bu sisli puslu durumlar nedeniyle bulanıkta, belirsizlikte kalmış sebeplerden dolayı e, geleceğe yönelik böyle net bir görüş sağlayamayışınız, güzel böyle net planlar yapamayışınız canınızı iyicene sıkmış olabilir arkadaşlar. Burada bundan bahsediyor. E, ve bu karanlık dönem, yani bu bulanık, ne olduğu belirsiz bu sürecin e, atlatmak için şu an bir e, sabır enerjisi çalıştırıyor olabilirsiniz ve bu sabır e, enerjisini işte olaylar biraz daha netleşene kadar, önünüzü yolunuzu biraz daha görür hale gelene kadar da sanki devam ettirecekmişsiniz gibi görünmekte. Yani önümüzdeki süreçte de sanki siz bu sabır enerjileri içerisinde olmaya devam edeceksiniz. Evet.
Ruhsal gelişim yolculuğunuzda hayatınızda yaşamış olduğunuz bazı şeylerden dersler çıkartmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu konuda da kartımız diyor ki kendine karşı sabır göster. Yani kendinize kızabilirsiniz. Bakınız pişmanlık olma kartını da tam altına verdi. Yani kendinize karşı biraz sabırlı olun. Yani çünkü ya insan biliyorsunuz bazen işte yanıla yanıla, yanlış yapa yapa öğrenir. Ya da bir şey yaparsınız tam istediğiniz gibi olmaz ama bir sonraki sefere yapışınızda daha iyisini yaparsınız gibi. Kendinize karşı biraz böyle sabırlı olun diyor bu anlamda. Ee, şu an merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz, öğrenmeye çalıştığınız bir mevzu varsa bu konuyu öğrenmeye hazır değilsiniz diyor kartımız. Yani önümüzdeki şu kısa vadede de şöyle bir hafta on günlük gibi bir süreçten bahsediyoruz. Kısa vadeli bakıyoruz zaten arkadaşlar genellikle belli bir tarih vermedikçe. Evet, yani bu süreçte de yine yakın vadede de böyle öğrenmeye daha henüz hazır değilsiniz. Belli ki daha ortaya çıkmayacak bu merak ettiğiniz şeyler her neyle alakalıysa. Gerçeğe ulaşmak için ise illüzyonu aşmalısın diyor. Yani çok hayalperest düşünmemeye, daha çok realistik ve gerçekçi yaklaşımlarda bulunmaya çalışabilirsiniz. Bu daha faydalı olabilir sizler için Boğa burcu. Şimdi diğer destelerimizden de kartlarımızı hemen açalım. Evet. İş ve kariyer hayatınızda korunma, güvence, güvence isteyeceksiniz. Yani güve, güvenilir işler yapmak, e, güvende olmak sizin için önem arz edecek. E, bazı sınırlar koyabilirsiniz. Bazı kurallarınız, istekleriniz, arzularınız mesela olabilir. Bunları belirtebilirsiniz iş ve kariyer anlamında. Evet, güvende olmak, güvence verilmesi, size bir vaatte verilmesi, e, böyle durumlar sanki daha çok planınız e, ön planda olacak sizler için. Yani kendinizi bir koruma e, çemberi çizmiş gibisiniz diyebilirim adeta. Böyle bir durum var. Ve diyor ki aldatmacadan ve hayrınıza olmayan durumlardan korunuyorsunuz. Bir süre sessizce bekleyin, gerçekler sonunda ortaya çıkacaktır. Bakınız. İş ve kariyer hayatınızla alakalı seçmiştik bu kartı ve iş ve kariyer hayatınızla alakalı da yine aynı şeyi verdi. Yani benzeri kartlar geliyor farkındaysanız arkadaşlar. Diyor ki hayatınızda belirsiz durum var. Bununla ilgili bir beklemeniz gerekiyor. Yani önümüzdeki süreçte de yine bir beklemeniz lazım. Öğrenmeye hazır değilsiniz. Yani belli ki daha henüz ortaya çıkmayacak. Biraz daha beklemeniz lazım, sabretmeniz lazım. Ve iş ve kariyer anlamında da yine aynı şekilde diyor ki sabır gösterin. Daha netleşmedi, daha hani gerçekler ortaya çıkmadı. Ama diyor hani eninde sonunda da ortaya çıkacak diyor. Biraz sabır göstermek gerekiyor diyor. Devam edelim bakalım.
Evet, Boğa burcu. Kaygılarınızı şimdilik kenara bırakın. Yani kaygılarınızı böyle kenara bırakmanız önemli. Daha sonra bir karar verebilirsiniz. Meditasyon yoluyla gelen çözümler, daha fazla uyku ve tatile çıkma ihtiyacı. Zaten şu an önünüzü yolunuzu göremiyorsunuz. Kendinizde bu anlamda biraz sabır göstermeniz lazım. Mümkünse akışa kendinizi bırakıp biraz rahatlamaya, sakin de kalmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Hani bir şeyler netleşip belli olana kadar en azından bu şekilde bu vakti değerlendirebilirsiniz. Yani kendinizi mutlu edecek, ruhunuzu dinlendirecek faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Kiminiz için dua etmek, meditasyon yapmak, işte tatile çıkmak gibi mevzular faydalı olabilir bu süreçte, bu belirsizlik süreci içerisinde. Evet, bir seçim yapmanız gerekiyor artık, burada bundan da bahsediyor. Bir seçim yapın. Ertelemeye veya aşırı analiz yapmaya son verin. Ne istediğinizi net olarak belirleyin ve yola devam edin. Çok fazla seçenek ve bağımlılıklarınız olabilir. Bakınız dedik ya, karanlık yanlarınızla sınanıyorsunuz. Yani bir bağımlılığınızdan dolayı da sizin kafanız çok karışıyor olabilir. Yani bir seçim yapabildiğiniz takdirde belki işte bu sesli puslu, bu karışık durumların netleşmesi biraz daha hızlanacaktır. Burada bundan bahsediyor arkadaşlar. Evet, aşırı analiz yaptığınız, aşırı düşündüğünüz için de bunlar yaşanıyor olabilir. Evet, ne, ne istediğinizi sadece bu süreçte net olarak belirlemeniz ve buna göre yolunuza devam edebilmeniz olayları, işleri hızlandıracaktır. Burada bundan bahsediyor. Devam ediyoruz bakalım. Evet, bu aralar oldukça cömert ve paylaşımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Her alanda olan o deneyimlerinizi, böyle profesyonelliğinizi sergileyebilirsiniz. Ee, bazı konularla ilgili sorumluluklar alabilirsiniz ve bazı işlere de böyle pratik çözümler bulabilirsiniz ve çevrenizdeki kişiler de bundan etkilenebilir. Hani ne kadar pratik çözümler buluyor böyle diye etkilenebilirler sizin bu olayınızdan. Ee, sizler için başarılı bir zaman olduğundan yine burada bahsediyor. Size sunan, sunulan o fırsatları güvenle kabul edin. Bakınız, güvence, güvenlik demişti hatırlarsanız. Evet, size sunulan e, böyle fırsatları kaçırmayın, onları güvenle kabul edin diyor. E, tuttuğunuzun da altın olması gibi bir durum var. Yani böyle finansal, böyle maddi konularda yine e, bir şanslı olma durumu var arkadaşlar. Bakalım klasik tarotlardan da çekelim. Bakalım neler gelecek sizlere. Boğa burcu.
Evet. Yine bakınız bir bekleyiş, bir erteleme, bir durgunluk görüyorum. Evet, bir şeyleri aşırı düşünmekten dolayı evet bekletmede olabilirsiniz arkadaşlar. Şu an hala bir adım atma, atmadan önce bekliyor olabilirsiniz. Yani önümüzdeki süreçte de belli ki sanki bir süre bu bekleyişiniz devam edecek sizlerin. Evet, bu bekleyişiniz devam edecek ee, ve sonrasında sanki bazı böyle rakip enerjilerle bir çatışma, bir böyle kaosa girebilirsiniz. Bir mücadeleniz olabilir. Sizi zorlayan bir takım işte zorluklar, engeller gibi durumlarla mücadeleniz olabilir. Rakip enerjilere karşı verdiğiniz mücadelelerden de burada bahsediyor olabiliriz. Ama bu durumlara karşı sanki kendinizi bir savunma, bir üstünlük e, elde etme durumunuz var. Yani bu savaştan e, galip çıkabilmek için uğraşacaksınız ama galip de çıkacağınız görülmekte. Neyin mücadelesini veriyorsunuz arkadaşlar? Hayatınızın her anlı, her alanında olabilir bu. Bu verdiğiniz mücadeleden siz çok güzel bir şekilde çıkıyorsunuz. Ve önünüz, yolunuz artık aydınlanıyor. Bakınız, daha pozitif, daha netleşen, daha böyle güzel enerjilerin olduğu, kendinizi huzurda, mutlulukta ve güvende hissettiğiniz parlak bir sürece giriyorsunuz. Yani bu çabalarınız boşuna değil ve bu mücadeleyi siz kazanıyorsunuz neticede. Neye karşı bu mücadeleyi veriyorsanız kazanıyorsunuz. Bir süredir bazı işlerinizi erteleyip bekletiyor olabilirsiniz. Sadece plan yapıyor, yapıyor, düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ama bekliyor, duruyor olabilirsiniz. Aklınızı karıştıran, sizi ikileme sokan e, bazı e, durumlar var. İki fikir arasında kalmış olabilirsiniz özellikle de. E, ama bu durumu da yine aşıyorsunuz siz artık. Bu ikilemden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu ikilemden çıktıktan sonra da hızlı bir şekilde yolunuza devam ettiğiniz, varmanız gereken nokta neresiyse, seyahat mi yapmak istiyorsunuz, yapıyorsunuz ya da bir şey elde etmek mi istiyorsunuz? Önünüzde, yolunuzda dediğim gibi engeller mi var, işte rakipler mi var, kurallar, prosesler mi var, yani proses, böyle durumlar mı var arkadaşlar? Yani bu engeller neyle alakalı ise bunların hepsini siz hallediyorsunuz, yıkıp geçiyorsunuz. Zor da olsa siz de bunları başaracak güç ve enerji, azim var arkadaşlar. Gayet hırslısınız. Yani zafer elde etmek adına hani önünüzde kimse duramayacak. Adeta öyle bir enerji var. Çünkü hırslısınız gerçekten. Direkt hedef odaklısınız ve çok böyle hırslı bir şekilde de dediğim gibi pürüzler mi var? Engel olan kişiler mi var? Ya da engel, engel olan bazı işte prosedürler, kurallar mı var? Bunların hepsini hallediyorsunuz siz bir şekilde. Her ne kadar zor da olsa uğraşıyorsunuz ve bir şekilde hallediyorsunuz ve hepsini önünüzden temizliyorsunuz, hedefinize ulaşıyorsunuz diyebilirim.
Ve evet, kimileriniz için bir kişiyle tekrardan bir anlaşma yapma, bir barış, bir huzur sağlanması olabilir. Bu bir partner olabileceği gibi küs bir partneriniz varsa küs olduğunuz bu kişiyle tekrardan bir araya gelebilir, barışabilir, tekrardan aranızda güzel bir böyle uyum yakalanabilir arkadaşlar. Bundan bahsedebiliriz. Bu bir iş yaptığınız bir kişi ise veya bir aile üyesi ise yine aynı şekilde bu kişiyle tekrardan bir görüşüp, tekrardan birbirinize sunacaklarınızı, tekliflerinizi sunup bir anlaşma yoluna varabilirsiniz. İlişkisi olmayan arkadaşlar içinse bu bir yeni biriyle tanışma fırsatı da olabilir. Ruh eşi bağlantısı taşıyacağınız, uyumlanabileceğiniz, anlaş, anlaşabileceğiniz, kafa dengi olabileceğiniz biriyle tanışma durumunuz da olabilir. Bütün bu olaylar, bu ikili ilişkilerdeki bu güzel süreçler ikili vadelerde yaşanabilirmiş gibi görünmekte. Evet, bir konuyla ilgili hızlıca yol almak isteyeceksiniz. Mesela beklediniz, beklediniz, gördüğünüz gibi bir bekleme süreci vardı ya ilk açtığımızda. Sonrasında ama ne oluyor? Artık hızlanıyorsunuz. Artık tek kararlarınızda netleşiyorsunuz. Netleştiğiniz zamanda da artık sizi kimse yani yolunuzdan alıkoyamıyor. Öyle bir enerji var. E, hızlı bir şekilde eylemlerin, eylemlerde bulunacaksınız arkadaşlar. Yer mi değiştirmek istiyorsunuz? İkamet mi değiştirmek istiyorsunuz? Göç mü etmek istiyorsunuz? Evet, büyük bir cesaret ve hırsla bunları yerine getireceksiniz. Tamamlamanız gereken işleriniz mi vardı yarımda kalan? Bunların hepsini bir şekilde bir celsede böyle hallediyorsunuz. İşlerinizi hızlandırıyorsunuz diyebilirim. Çünkü cesaretiniz artıyor giderek, gücünüz artıyor ve siz bu olayları, problemleri, sorunları her neyse bir şekilde hızlı bir şekilde eyleme geçerek hallediyorsunuz. Yapmak istediklerinizi hemen şak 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 yapıyorsunuz diyebilirim yani. Bu anlamda başarılısınız. Ee, sizi sinirlendiren, öfkelendiren bazı durumlar da olabilir yalnız. Hani böyle durumlara karşı da örnek vereyim. Mesela öfke kontrolünü sağlamakta dikkatli olmanız gerekmekte. Birileri sizi kızdıracak bir şeyler mi yaptı bilerek? Mesela hani damarına basmak derler ya, öyle bir şey mi oldu mesela? Direkt mümkünse hamle yapmayın. Biraz dikkatli olun, mantıklı düşünmeye çalışın arkadaşlar. Bu sizin için faydalı olacaktır. Evet, hani cesaret çok güzel, tutkulu olmak çok güzel ama şimdi fazla cesaret, fazla böyle hırs da bazen iyi olmayabiliyor. Bir kaosun içine düşmemeye ve insanlarla kavgadan, işte savaş enerjisi, öfke, böyle kapışma gibi durumlarda ilgili olarak da dikkatli olmanızda fark, e, fayda var. Çünkü sizi kızdıracak, böyle bilerek sizi böyle gıcık edecek, damarınıza basacak bazı hamleler olabilir size karşı. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü sonradan bakınız pişman olma, pişmanlık gibi durumlar yaşanmaması adına tabii ki duygularınızı biraz kontrol altında tutmanız önemli.
Evet, sonrasında ise güzel bir bolluk, bereket, huzur, konfor enerjisine giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, zaten dediğim gibi bir ağır bir enerjiden sonra, bir bekleyiş sürecinden sonra mücadelenizi verip parlak bir sürece geçiyorsunuz. Ve beklettiğiniz, beklemeye aldığınız o bütün planlarınızı artık hepsini teker teker yapıyorsunuz arkadaşlar. İkili ilişkilerde de güzel zamanlar olduğunu söylemiştim. E, ve sonuç olarak da e, sizi böyle mutlu, huzurda, keyifli bir süreç bekliyor. Hem maddi anlamda hem de duygusal anlamda böyle kendinizi konforda, huzurda ve mutlulukta hissedeceksiniz. Şimdi meleklerimizden de bir mesaj alacağım size. Bakalım ne gelecek. Güzellik. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatın her alanına yansımasını izle. Evet, siz böyle e, güzel düşündükçe, yani karamsar düşünmedikçe, böyle güzel güzel şeyler düşündükçe, etrafınızı güzelleştirdiğiniz sürece güzellikler de hayatınızın her alanına akacaktır. Burada bunun mesajı gelmiş oldu. Evet, kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.